Herkese günaydın. Anek gemisinden. Dün canlı yayın yapamadım. Çünkü çok geç bindik gemiye. Ve gemi 12.30'da hareket etti. Ve çok uykumuz vardı. Hemen yattık. Sonra denizin ortasında internet bağlantısı gitti. Her zaman olan şey. Bağlantı tam gitti. Kimseyle görüşemedim, kimseyle yazışamadım. Çocuklarıma bile haber veremedim. Daha internet gelmedi. Bu sesli yayını yaparken daha internet bile gelmedi. Açılmadı, daha denizin ortasındayız. Onun için internet gelir gelmez bir daha canlı yayın yapmaya çalışacağım. Biraz. Böyle geçiyor, çok güzel. Dışarıda deniz. Oturmuşuz gemide. Çok güzel geçiyor. Herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler. Öpüyorum. Odamıza çıkıyoruz. Sağ yap. Evet. Merdivenlerden yukarı çıkıyoruz. Çık. Çıktık. 10. kat burası. Burada da böyle denizi seyretmek için. Burası aşkım, burası. Burası da. Burada hep kameralar var yatmak için. Hep burası uyumak için. Burası da yukarısı. Camlar kirli dışarıdan. Normal yani aslında. Bunlar açılıp temizlenebilir değil mi Cemil? Aşkım orası değil burası. <laughs> Biz burada kalıyoruz var. Bizim kamera burada. Bizim odamız burada. Ve geldik ilk başta çok şükür. 10.134 değil mi Cemil? Vay be. Ve içeri girdik. Birazcık karışık. Ama çok güzel. İki yatağı var böyle ayrı.
Masası, gece, yatak karışık. Burada dolap var. Burada bunlar şey oluyor değil mi? İlk yardım. Ne diyorlar vestelere? Yani can kurtaran şeyler işte. Anlayın. Burası da banyomuz. Banyo, duş yeri. Öyle yani. Güzel küçük bir otel gibi. Burada, bu da ben. Huu, bu da ben. Hani ağzımı <laughs> daha kapatmışım. Vallahi alıştık hep kapanmaya ağzımızı. Burada da televizyonumuz var. Ya. Şimdi biraz o yapacağız. Daha var zamanımız. Duş aldım, kendime geldim. Oh mis gibi. Hah, hadi sen de suyunu iç, yatağa gir. Çanta beğendim içeride. Evet, dışarı çıkıyoruz. Evet, geminin arka tarafı. Mis gibi hava. Burası serin, gelme. Denizin ortasındayız. Üşüdüm. Aa, ileride kara var. Burası yazda havuz. Dolduruyorlar yazda. Millet yüzüyor, güneşleniyor burada. Hemen kara göründü.
Adalar var. Evet, ben üşüdüm, içeri giriyorum. Hava güneşli ama bir rüzgar esiyor çok. Oo, soğuk. Ceket de giymemişim, ben akıllı. Ben akıllı bir kadınım. Eşim nerede? Güzel manzara değil mi? Çok güzel resimler koymuşlar. Wow. Evet. Burada da kazino var. Millet kumar oynuyor. <laughs> Kumar oynuyor. He, esiyor. Ama burada durduğum zaman iyi. Burada da alışveriş yeri. Güzel güzel resimler koymuşlar değil mi? Reklam koymuşlar otellerden. Burada da kahve yeri. Lounge. Oturursun, kahve içersin. İçkini içersin. Ufak tefek şeyler yersin. Burada da teras gibi. Burada da ayna. Bu teras. Bakalım mı ne var? Bakalım mı ne var? Burası da restoran. Millet kalabalık bak durmuş. Acıktı tabii. Sabah kahvaltı yoktu çünkü işleri vardı. Ne yaptılar? İlk yardım değil mi? Gemi. Şimdi restoranda millet oho sıraya beklemiş. Çok güzel ama değil mi? Buraları böyle yapmışlar. Pencerelerini restorantın. Aha, millet tabağını doldurmuş. Burada da böyle oturma yeri. Denize doğru. Güzel gözüküyor. Ben o karşıya gideceğim. Sen git yukarı istersen, yok da gel orayı çekeyim.
Burası da lokanta değil mi? Evet, restoran. Alakart burası. Ya ruha. Alakart. Burada da burası daha lüksüz, burası lüks. Lüks yeri. Aa, çok güzel burası değil mi Cemil? Bu bölge daha güzel. Bu ön tarafı, geminin ön tarafı. Oturursun, direksiyon senin elinde. Bakın burası öyle. Tam ön tarafı bu. Çok güzel değil mi? Oturalım biraz. Otur abi otur. Bak kannst du hier sitzen auch. Burada da oturulur gemi, bak ön tarafı. Gidiyoruz. Aa, bak ada da var orada. Evet, geminin direksiyonu elimizde değil mi Cemil?
Αν είναι καλά καταρχήν πάνω απ' όλα. Και αν δεις ότι έχεις πολλή δουλειά σήμερα, πάρε ένα μηχανιά πιο νωρίς.
Burası çok sessiz.
Ο Μιχάλης θα σου κάθεται ούτως ή άλλως.
Ön taraf.
Την άποψη άμα πεις σιγά, πάρ' το. Δεν θα το πούμε εντάξει.
Orada da ada var. Millet burada oturmuş. Dinleniyor burada insanlar. Titanik'te kızın ve erkeğin burada durduğu yer. Nasıl gidiyor? O kadar sakin ki burası, orası daha çok sesli. Değil mi Cemil? Burada uyumak için. Heh. Benim kocam da gözlerini kapattı.